Merhabalar arkadaşlar, 1,5 saat önce çekmiş olduğum video herhalde algoritmalara takıldı. Biraz söylemlerimizi yumuşatalım. Global dünya ekonomisiyle ilgili antikapitalist düşüncelerimizi ne yapalım? Anladınız siz onu. Neyse, fazla ban yemeyelim. Yakında YouTube kanalımızı kapatabilir. Bu arada bildirimlerinizi açınız. Aboneliklerinizi yapınız. Like'larınızı atınız. Çünkü bu benim değil, sizin menfaatinize. Evet, dünkü atmış olduğumuz videodan sonra bugün de bir video denemesi yaptık ve muktedir olamadık. Sebebini bilmiyorum. Oluyor böyle şeyler. Her neyse. Gram altında dün 550'li seviyelerdeydik. 560'ı gördük. Gram gümüşte 7 lira 22-23 kuruş. Siz saatliklere bakmıyorsunuz. 7 lira 50 kuruş. Dolayısıyla ağlayıp vahlayıp gümüş tutanların, altın tutanları kıskanmaması, altın tutanların da borsaları kıskanmaması lazım. Kısaca sonuçta bu dünyada herkes nasibini yer. Biz geleceği göremeyiz. Sadece öngörülerimizi paylaşabiliriz. Dolayısıyla abartılı rakamlar vermiyoruz. Piyasalarda okumalar yapıyoruz. Bunları da sizlere sunuyoruz. Dolayısıyla <clears throat> en büyük avantajımız ne oldu arkadaşlar? Korku döneminde hafta içi yaşanan sert hareketlenmeler, 15-20 gün geriye gittiğimizde benim takipçilerim beni zaten biliyor. Dolayısıyla panik yapmaya gerek yok, stres yapmaya gerek yok. Gram altında 560 lira ve üstünde saatlik kapanışlar şu anda devam ediyor. Dün 550'li seviyelerdeydi. 550, 554. 3 gün öncesine gittiğimizde 547 hareketi oralardan çıkış olmuştu. Oralardan satış yapılmaz. Ta ki 20-25 gün geriye gittiğimizde 6 lira 11 hareketinde de söylediğimiz yerdeyiz. Düşüşler sadece ortalamaları yükseltmek için yapılmalıdır. Çünkü global dünya ekonomisi hiperenflasyona girmiştir. Dolar endeksi tarafına geldiğimizde her zaman söylüyoruz, yıl içerisinde 100 bin lira değecek. Dolar endeksi 94 bin ve üstünde saatlik kapanış yapacaktır büyük ihtimalle. Dolayısıyla akşam herhangi bir video atma gereği de duymuyorum. Hafta sonu bakarım, canım isterse sohbet tadında bir video atarım. Sonuç olarak gram altında hedeflerimiz nettir. Ortalamalarda 600 lira fiyat bekliyoruz. Gram gümüşte 8 lira ve 12 arasında sert yukarı yönlü volatillik beklediğim için 8 liranın üstünde bir rakam bekliyorum fakat telaffuz edemiyorum. Bu rakam 12 lira da olabilir, 9 da olabilir. Bununla ilgili gerçekten bir yorum yapamıyorum. Dolayısıyla platini yakından takip ediyoruz. Platin üstünde son 4-5 gündür hareketlerde, ortalamalarda gümüşe hiç yansımayan sert yükselişler oldu. Benim bir sözüm var. Gümüş platini, altın gümüşe bakar. Platin kazançlarını yükseltti. Ardından FED toplantısını sonra %2 gibi düştü. Gümüş hiçbir şey kazanmadı. Gümüş baskılandı. Saatlikleri takip ediyoruz. Platindeki bu hareketin her şekilde gümüş yansımasını bekliyorum. 24 dolar ve üstünde saatlik kapanışlarda size söylemiş olduğum bir kelime vardı 22 gün önce. Ons gümüş 15 dolara düşecek dendiğinde söylediğim yerdeyim. 24 dolar 50 sent üstünde saatlik ve haftalık kapanış 26.50'yi getirir. İşte o zaman bu sene gümüş kopar. Şu anda bu rakama 2,5 dolar uzağız ve gümüşün üstündeki baskıyı daha da arttıracaklar. Fakat Birleşik Devletler'den gelen bugün tarım dışı istihdam verisinde gene işsizliğin azalması global dolar endeksinin yukarı yönlü seyrine neden oldu. Fakat Fed'in söylemlerinde faiz kelimesinin kullanılmaması, akabinde söylediği en etkileyici kelime ki biz bunları zaten yıllardır söylüyoruz. Kanal açtık bir sene oldu. Bunlar para basma manyağı oldukları için para basmaya da devam edecekler. Dolayısıyla faizler 6 ay önce söyledik. 2022 Haziran-Temmuz ayı gibi 0.25 artacak. Resmi de enflasyon zaten Birleşik Devletler'de kopmuş. Dolayısıyla enflasyon sürecinde piyasalarda altın, gümüşte yukarı yönlü dediğim seviyeleri bekliyorum. Ons altın tarafına gelelim. Ons altında 1830 üstünde haftalık bir kapanış lazım. Banlanan videomda 1797 hareketleri vardı. Şimdi gene baktım 1810 ve üstünde saatlikleri hazırlanıyor. Burada da gene aynı yerdeyim. 1800 dolar üstünde 1 sent olsun üstünde bu haftalık kapanışta 1830 doları bize hafta içi getirir. 1830 doların üstündeki ilk harekette 1900 bölgesidir. Bunu da belirtiyorum. Dolayısıyla ne oldu bir de bugün İngiltere Merkez Bankası Başkanı Britanya ne dedi? Biz dedi faiz arttıracağız. Pas geçmişlerdi. Bunun da sterlinin negatif yönde etkilediği, doları pozitif etkilediği. Fakat Birleşik Devletler'de faiz artışının vesairenin olmadığı, para basmanın devam ettiği bir ortamda da doların çok izliyorsunuz ve çok yazıyorsunuz. Hocam 15 olacak, 12 olacak, 13 olacak, 14 olacak. Sevgili kardeşlerim, hele bir 10 olsun. Benim hedefim zaten 10.50. Bana eleştiri yorumları yazıyordunuz. 6.80'deyken ben o zaman alınır diye genel alarm videosu attım. Dolayısıyla biz bu rakamı beklerken 10-10.50 bandında bir kapanışı bana dediğiniz kelimeleri iyi hatırlayın. Hocam sen 200 baz puan faiz arttırıldı ve dolar 6.80'den alınır. Bu daha aşağı inecek 5.40. Doğru mu? Her zaman söylüyorum. Tepedeyken alıp aşağıdayken satıyorsunuz. İster borsada, ister altında, ister gümüşte olun.
Dilimizde tüy bitti. Alınacak seviyeler bedavaydı. Şimdi 560 ve üstünde saatlik kapanışları hazırlanıyor. Haftalık kapanışta 560 gelecek. Hafta içi kaçtan artık açılış yapacak. Hem DXY kopuyor. Hem içeride faiz indirimi yapıldı. Hem Polonya Merkez Bankası faiz arttırdı. Hem de Çekya faiz arttırdı. Biz Çekya'yı Çekoslovakya iken, Çek Cumhuriyeti iken aynı zamanda Çekya iken de biliyoruz. Prag da çok güzel. Ama bunların faiz artışı da bizi negatif etkiliyor. Fakat uluslararası siyasi konjektürde ülkelerin ilişkileri, hele Birleşik Devletler'le ilişkilerin son bir hafta 10 gündür olumlu yönde seyretmesi, yurt dışından ihracat bazlı belli oranda döviz girdisi olması bizde dolarda 9 lira gibi seviyelere getirebilirdi. Bunu Merkez Bankamız yapmakta muktedirdi. Fakat ne oldu? İşte doğalgazla ilgili, işte elektrikli, işte BOTAŞ'a bugün bir ödeme yapıldı. Merkez Bankamızın kanalıyla 300 milyon doların üstünde bir rakam. Kısaca kış dönemindeyiz. Emtia fiyatları artıyor. Petrol fiyatları 80 doların üstünde saatlikler hazırlanıyor. Joe Biden da aynı Çin'in dediğini söyledi. Stratejik askeri rezervimizi açarız. Brent petrolün 75-74'lere düşmesi lazım. Brent petrolü 80 üstünde saatlikte devam ediyor. Yani kısaca girdi maliyetlerinin yükselmesi, Kasım-Aralık dönemi tüm ülkeler için işte ödemelerin en çok yoğun olduğu dönemler, döviz ihtiyacı var. Fakat her şeye rağmen doların bu yılı 10 lira 50 kuruş gibi seviyelerden kapatacağını öngörmekteyim. 11 liranın üstündeki rakamlar gerçekten sıkıntılı olur. Dolar arttıkça siz evet çok uygun seviyelerden de alsanız, mesela kendimden örnek vereyim. Ben frank toplayıcısıyım. Dolar yorumunu sadece dolarla ilgilendiğiniz için söylüyorum. Çok düşük bir döviz birikimim var. O da ağırlıklı olarak İsviçre frangı olarak bir miktar Kanada doları, Kanada dolarım benim Amerikan dolarından daha fazla. Fakat ağırlıklı ortalamalarda baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Olayı işte RSI'dan bakıyoruz. Evet, orada işte 9.20 bir hareket oldu. O gelmez. Yukarı yönlü seyir var. Yani dolarda biz alınır seviyelerini herkes düşük tahminler, fiyatlamalar yaparken Merkez Bankamızdan doları düşürecek sözlü müdahaleler yapılırken aldık. Yani siz sadece faizlere bakarak hareket ederseniz faizler yükseldiğinde hemen dolar alıp tepeden ondan sonra işte pardon düzeltiyorum, faizler yükseldiğinde hemen dolarını satıyorsunuz, düşürüldüğünde dolar alıyorsunuz. O arada zaten alan almış oluyor. Bir emtia, bir ürüne yatırım yapılırken bu geberdi, bu öldü, artık altından bir cacık olmaz değil mi? Mesela 395 hareketi vardı. 477'ye kadar geldi. 477'de mesela ne oldu dedik, 500 lira olacak. 500 lira oldu. Ardından 467 hareketi oldu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bekleyin dedim, bu toparlayacak. 24-48 saatlik hareketler dedik. Bir hafta içerisinde 500'e geldi. Ardından gene düştü.
Gene söyledik. 500'den alanlar satmasın. 504'te biz saatlik haftalık kapanış bekliyoruz. 492 hareketi vardı. 492 üstünde saatliklerde geldi. RSI'den vesaire siz de bakın. Geldi. 504, 540 faiz indirimi oldu. 560'lı seviyelerde. Şu anda 565. Dolayısıyla çok aşırı yükselecek beklentisiyle kendinizi buna hazırlarsanız yıl sonu kapanış rakamı 590, 580 veya 610 ve ortalaması 600 diyoruz biz buna. Bu rakamlardan kapattığında psikolojik olarak da yıkıma uğruyorsunuz. Aralardaki geri çekilmelerde de satıyorsunuz. Bunu yapmayın. Kendiniz altta destek koyun. Biz ne dedik? Destekler verdik. Gram altında ne yaptık arkadaşlar? Gram altını aldık, topladık, beklettik. Ondan sonra şu seviyeler gelmeden satmamak lazım dedik. O seviyeler gelirse de toplamak lazım dedik. Doğru mudur? 477 hareketini hatırlayın. 466, 464. Artık 430'lar konuşulurken buralardan alınır satılmaz dedik. 504'te geldi. Bunlar bir aylık, bir buçuk aylık olaylar. Fakat altın her şekilde, gümüş keza aynı şekilde enflasyona karşı kendisini korumak isteyen insanlarda bir bıkkınlık, bir yılgınlık yapıyor. Biz burada psikolojik olarak da destek veriyoruz gördüğünüz gibi. Bu arada like'ları ve abonelikleri unutmayalım. Sonuç olarak neyi gördük? Gram altın herkesin dediği gibi 504 altında saatlikler gelmedi. 504 geldikten sonra daha da düşenecekler. Ayrıca ons tarafında yukarı yönlü hareket var. DXY yukarı yönlü gidiyor. İçeride faizler indirilmiş. Gram altın 600 lira, hayırlı olsun. Gram gümüşte 8 ve 12 arasında her türlü rakamı bekliyorum. Fakat ben gram altının 8 liranın üstünde rahat bir şekilde gram gümüşün kapatacağına inanıyorum. Fakat gram gümüş o kadar volatil yukarı yönlü sinyaller veriyor ki platinin hareketlerini bir haftalık 10 günlük bakın platinin hareketlerini gümüş nasibine almadı. Gümüşü daha çok baskılıyorlar çünkü para. Platin sağlam sanayi madeni. Değer olarak da altından çok pahalı ama onun üstünde. Biliyorsunuz 1300-1400 hareketleri oldu. Ondan sonra hala 1000 dolarlarda geziyor. Dolayısıyla gümüşte alan çok. Gümüşte 24 doların üstünde bu haftaki kapanışlarda hafta içi bir hafta 10 günlük hareketlerde 24.50'nin gelmesi kuvvetle muhtemel. Bu bir öngörüdür. Ama bu gelirse 26.50'ye daha yakın oluruz. Gümüş 26.50 olmadan kopmaz arkadaşlar. İşte o zaman 26.50'yi görürsek şu anda 2,5 dolar yakınız. 13'e 14'e düşecekler, düşürecekler gümüşü dedikleri zamanki alarm videolarımı hatırlıyor musunuz? 20.10 var bir tane dedim. RSI'de çok sağlam bir destek. Bu kırılamaz dedim. Bunu aşağı yönde hiçbir güç kıramaz dedim. Satmayın. Buradan alın. 7 liranın üstüne atacak. Hatırlıyor musunuz? Satmadınız. O seviyeden cesaret edemediniz. 6.30 6.40'ı beklediniz. Oradan topladınız. Bazılarınız yaptınız bunu. Ne oldu? 7 liradan almış olduğunuz meta 6 liranın hafiften üstüne çekildi. 6.11 hareketi, orada aldığınız rakam 6.30 6.40 iyi biliyorum. 6.20'den 6.10'dan 6.18'den toplayamazdınız zaten mobilde. Ne yaptınız?
Yüksekten aldınız, metanızı satmadınız. Orada yüksekte kaldınız. Orada kısa pozda zarar yazdınız. 6.20'lerden, 6.30'lardan bunu topladınız. Bakın şimdi 7.45, 7.50 bandında. Yani gümüş kaybettirmiyor size. Düşüşler alım fırsatı. Ortalamalarınızı yükseltin. Altın için de keza büyük. Şimdi bir de yeni abonelerimiz de şu soruyu çok yazacak. Hocam ben sana yeni denk geldim. Yeni denk geldiğim için daha önce bana çok kaybettirdiler. Yüksekten aldırdılar, düşükten sattırdılar. Eyvallah. Ama bakın bundan sonrası riskli bir dönem. Gram altının gideceği rakam maksimumda nedir? 600 liranın çok hafif üstü. Gram gümüşte diyorum bakın 8-12 arası. Gram gümüşte alım fırsatı ile ilgili yani bana sorulursa yani ben gümüşten umutluyum. 8 liranın üstü diyorum. Ona göre kendiniz içerideki enflasyon gelişmelerine göre de koruyun. Her neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayalım. Bu benim ikinci videom. Toplam neredeyse bir saat konuşma yaptık. Öbür videoda YouTube tarafından banlandı. Altta destek seviyelerini her zaman veriyoruz. Söylediğimiz yerdeyiz. Her sözümüzün arkasındayız. Bir ay olmadı. 6-11 hareketinde söylediğimiz yerdeyiz. Gümüş 7.50 şu anda. İyi gidiyor. Ons tarafında 24 ve üstünde bu hafta kapatsın. Hafta içi 24.50'lerin gelmesi kuvvetle muhtemel. Ons gümüş harici işte ons altında da 1800 dolar üstünde herhalde haftalık kapanış artık gelecek. Uzun zamandır bekliyorum. Ama benim için ideal kopacak, 600'ü geçecek gram altın veyahut da gram gümüş 8 liranın üstünde kapatacak demem için sağlam, sert bir hareket olması lazım. Ve gümüşte bu boşluk var. Altında o kadar yok. Altında baskı çok fazla çünkü en büyük para. O zaman 1830 ve üstünde haftalık bir kapanış gelecek. Ons altında. Gümüşte de 24.50 üstünde bir haftalık kapanış geldiği zaman 26.50 yolculuğu gümüşte başlar diyeceğiz. 1900 dolar hemen üstünde de gram ons altında başlayacak diyeceğiz. O zaman zaten içeride dolar TL 9.60-9.70 hareketinde şu anda biliyorsunuz. Söyledik işte orada da herkes şimdi 13, 15, 20 gene konuşacak. Gerek yok. Siyasi gelişmelere de bak. Birleşik Devletler'le aramız iyi. Britanya Merkez Bankası ben faiz arttıracağım dedi. Bu ayda pas geçti. Onlar büyük ihtimalle Aralık'ta arttıracaklar. Sterlin tutanlar, Kanada doları tutanlar söylüyoruz zaten. 6 ay bir sene oldu. Hepsi yukarı gidecek. Ama gümüş çok büyük bir sürpriz yapabilir. Bunu söylüyorum. Kendinize iyi bakın.